Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Dead by Daylight'ta katil olarak oynayacağız ve kabus, diğer adıyla Freddy katilini oynayacağım. Direkt e, perkleri göstereceğim size, avantajlarımı. Biz seçelim hemen. Sinsi saklanma becerisini açar. iki saniyeliğine sabit kalmak, hareket edene veya eylem gerçekleşene kadar tespit edilemez durma etkisi kazanır. Anladınız arkadaşlar. Ya tam bizi duyamıyorlar iki saniye sabit kalırsak. Ee, kan bekçisi. Çıkış kapısı açılır açılmaz kan bekçisi devreye girer. Çıkış bölgelerindeki tüm kurbanların haresini görür, görürsün. Ee, kan bekçisi etkinken bir kurbanı kancaya asmak maç başına bir kez Maluk'u devreye sokar ve Maluk'u iki çıkışı da e, tüm kurbanları kırk saniyeliğine kapatır. Yani arkadaşlar diyelim ki garaj kapısını açtılar, çıkış kapısını. kırk saniyeliğine oradan iğneler çıkıyor. İğnelerden hiçbir şekilde geçemiyorlar ve onların yeri bize gözüküyor. Ver gazı, avını kaybetme baskısı seni öfkelendiriyor ve tarif edilemez bir motivasyon sağlıyor. Kurbanlar jeneratörleri her tamir ettiklerinde ver gazı güçlenir. Tamamlanan her jeneratör için mücadelenin geri kalan kısmında kaldırma, bırakma, atlama, jeneratör bozma ve palet kırma hızları üç buçuk, yüzde üç buçuk artar. Ve bu etki birikir. Evet. Ee, ızdırap da dehşete düşüren duruşun inanılmaz mesafelere ulaşıyor. Dehşet alanının e, yirmi, yüzde yirmi dört daha fazla genişler. Sinsilik kategorisinde eylemler için yüzde yüz daha fazla kan puanı kazanırsın. Yani şundan daha fazla kazanacağız. Şimdi eklentilere geçelim. Sınıf fotoğrafı. Ben değiştirsem mi değiştirmesem mi? Yok. Orta ekip. Baten, Batam Anaokulu'nda çekilmiş bu büyük fotoğrafta doksan dört doksan beş mezunlarının neşeli yüzleri görünüyor. Rüya iz düşümü, e, kullanım sırasında artık iptal edilemez. Kabus rüya iz düşümü yeteneğini kullanırken tüm jeneratörler kan püskürtür. Rüya iz düşümü kullanımdayken kabusun kopyası görünmez. Ha, bu arkadaşlar şey olması lazım. Aynen. Ee, bizim özel yeteneğimiz yirmi saniyede bir falan kullanıyoruz. Rüya iz düşümü ee, bir jeneratör yaparken özelliğimiz geldiğinde bir tane gördüğümüz jeneratöre ışınlanabiliyoruz beş saniyede falan. Ama tabii ki biraz gözüküyor. Kan fışkırıyor ve kopyamız çıkıyor. Bu eklenti sayesinde tüm jeneratörden kopyam çıkmayacak ama e, Bütün jeneratörlerden kan püskürecek. Sanki oradaymışım gibi. İlaç şişesi de bir zamanlar Zonerel e, isimli bir ilaç içeren e, ve artık boş olan hap şişesi. Kurbanlar e, kabusu on iki metre ile yirmi dört metre arasında kısıtlı bir mesafeden aralıklı olarak görebilirler. Kabus yirmi dört metreden uzaktaki kurbanları göremez, görünmez. yirmi dört uzaktaki kabus bir kurbanı taşırken uyanık kurbanlara görünmez. Yani rüyadan uyanmış kurbanlara görünmüyor. Ben bu mori takmayacağım. Hmm. Ha. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ya da mori mi takalım? Mori takalım. Belki atabiliriz. Neyse, ben oyuna girip girdikten sonra geliyorum.